Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle iki tane numpy array oluşturacağız. Ve oluşturduğumuz array'lere random eleman atacağız. Ve daha sonra bu array'lerdeki aynı indislere sahip değerleri sıfıra eşitleyeceğiz. Diğerleri de aynı şekilde kalacak. Ve değiştirdiğimiz elemanlarında neler olduğunu görebilmemiz için bir de değişim array oluşturacağız. Oradan da hangi elemanları değiştirdiğini göreceğiz. İlk başta yeni bir klasör açayım, Python dosyası. İsmi matris işlemleri olsun. İlk olarak arkadaşlar yine kütüphanelerimizi import ediyoruz. Import. Daha sonra random kütüphanesini de import ediyoruz. Şimdi arkadaşlar hemen 3'e 3'lük bir matris oluşturacağım ilk önce. İsmi array olsun yine. Numpy array olacak tabii ki de. İki boyutlu bir matris olacak. 3'e 3'lük. Hemen oluşturalım matrisimizi. İlk matrisimi oluşturdum. Şimdi bunu kopyalayacağım. İkinci matrisimi oluşturacağım. İsmini array 2 yapacağım. Daha sonra arkadaşlar bir de değişim diye bir matris oluşturalım. Bununla da bu normal matris olabilir. Tek boyutlu bir matris olacak. İlk olarak random elemanlarını atayalım matrislerimize. Şurayı düzelteyim. 3'e 3'lük bir matris olduğu için satır ve sütun sayısı yine 3 olacak. Burada matrislerin indislerini belirliyoruz. Rd nokta randint olacak. Ve arkadaşlar 1 ile 20 arasında değerler alsın. Aynısını şeyde yapmamız gerekiyor. Kopyalayalım. Array 2'ye de yapmamız gerekiyor. Daha sonra arkadaşlar şimdi elemanların aynı olup olmadığına bakacağız. Tekrardan bir for döngüsü açıyorum. Bunları da if ile kontrol edeceğiz arkadaşlar. Array indisine bakacağız. A ve B'si satır ve sütun sayısı yani. Eşitse array 2'nin satır ve sütun sayısına.
Sıra sütun sayısına dedik. Burada arkadaşlar ilk başta elemanları sıfırlamadan önce ilk başta değişim matrisimize aynı olan elemanları eklememiz gerekiyor. O yüzden değişim diyorum. Değişim diyorum. Eşittir. Pardon, değişim nokta append olacak. Yani matrisimize devamlı şekilde ekleyeceğiz. Hangi array eklediğiniz fark etmez arkadaşlar. Ben array'i 1'e ekliyorum. Siz 2'yi de ekleseniz olur yani. Yani şu yaptığımla şu ikisi aynı şey. Hiçbir fark yok. Daha sonra arkadaşlar burada da iki matrisimizde de array'leri yani iki matrisimizde de aynı elemanları sıfıra eşitlememiz gerekiyor. Bunun için de array dedik. A'sını ve B'sini şuraya virgül attım. Array 2 dedim. Bunun da A'sını ve B'sini eşittir dedim. 0,0. İkisini de sıfıra eşitledim arkadaşlar. Daha sonra print ile ekrana yazdıralım. Print yine bu matris 1 olsun. Print array diyelim. Ve şöyle bir alt satır daha insin arkadaşlar. Daha güzel gözüksün. Sonra ikinci matrisimizi yazdıralım. Matris 2 diyelim. Burada da print array 2 olacak. Ve yine bir alt satıra daha insin. Bir de arkadaşlar değişim matrisimizi yazdırmamız gerekiyor. Print değişim matrisi diyelim. Burada da print değişim diye yazdıralım. Şimdi arkadaşlar oluşturduk. Kodu çalıştıralım. Hata aldık. Nerede hata aldık? Bakıyorum hemen. Ne diyor? Size 3 diyor. Evet, şurada hata yapmışız arkadaşlar. 3'e 3'lük bir matris olacaktı. Tekrardan çalıştıralım. Evet, gördüğünüz gibi geldi arkadaşlar. Burada matris 1'imiz var. Burada matris 2'miz var. Ve hiçbir eleman değiştirmemiş. Bunu tekrardan çalıştıralım arkadaşlar. Yine hiçbir eleman değiştirmemiş. Şurayı 10'a 10 yapalım arkadaşlar. Daha kolay görelim. Tekrardan çalıştıralım.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, birinci matriste burası 9'muş arkadaşlar. Çünkü değişim matrisinden anlayabiliyoruz. Matris 2'de de burası 9'muş ve bunu değiştirmiş. Daha sonra hemen yanındaki yerde değiştirmiş. Orası da 1'miş arkadaşlar. İki matriste de aynıymış. Orasını da değiştirmiş. Şimdi tekrardan bir daha bakalım. Mesela arkadaşlar burada da burası 10'muş. Diğer matrisimizde de 10'muş ve sadece burayı değiştirmiş. Geri kalan bir yerler aynı mı diye bakıyorum. Değil. Hepsi farklı arkadaşlar. Evet. Evet, farklı. Tekrardan çalıştıralım. Burada hepsi farklı. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi yine burası 9'muş. İki matriste de 0 yaptı. Daha sonra burası da 3'müş arkadaşlar. Burayı da 0'a eşitledi. Bu şekilde arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi çalışmalar dilerim.